Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kısmetiniz kapandıysa kısmetinizin açılması için size bir işlem göstereceğim. Bu yaptığımız işlem sizin kısmetinizi tamamıyla açar ve her şeyin olumlu bir hale gelmesini sağlar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen üzerinizdeki olumsuz etkilerin kalktığını ve kısmetinizin açıldığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye söyleyin. Bir yıldıznamenize bakalım. Belki olumsuz bir şeyler çıkabilir. Dediğim gibi bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim bu yazıyı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonu ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim.